Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, yeni bir bölüm incelemesiyle daha sizlerin karşınızdayım. Evet efendim, Zaman Çarkı'nın yedinci bölümüne bakacağız. Tekrar bir özür dileyim. Ee, Discord grubunda bir diledim zaten. Şimdi burada da bir dileyim. Ee, inceleme normalde zaten dün akşam gelmiş olması gerekiyordu ama gelemedi. Ee, sinemaya gittik ettik. Ee, o yüzden incelemeyi dün akşam veremedim. Bugün de bayağı bir geç gelecek. O yüzden tekrar kusuruma bakmayın. Efendim, her hafta olduğu için olduğu gibi önce kitabı okumayanlar için biraz bakacağız. Daha sonrasında kitabı okuyanlar için biraz daha ayrıntılı, şurada ne vardı, burada ne vardı, işte bizim neleri hoşumuza gitti, neleri hoşumuza gitmedi tarzında inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle son iki bölüme göre bu bölüm biraz daha iyiydi. Yani hatta e, belli insanlara göre, birçok insana göre çok daha iyi bulmuşlar. Yani e, belki de dizinin şu ana kadarki en iyi bölümü olduğunu söyleyenler de var. Benim için hala dört e, o konuda daha iyi ama birçok insana göre de burası daha iyi deniyor. Şimdi dediğim gibi önce e, kitabı okumayanlar arkadaşlar için e, biraz inceleyeceğiz. Şimdi geçen bölümde şunu söylemiştim ben incelemesinde. Ya yani kitabı okumayanlar için bile mantık hataları gırla gezmeye başlamıştı dizinin içinde. Yani lakin burada onlar biraz daha giderilmiş. Yani çünkü e, Tarvalon'dan çıktılar, biraz daha kendi dertlerine ayak uydurmaya çalıştılar ki bölümün açılışı zaten birçok insan için çok iyiydi. Benim için de çok iyiydi mesela. Ben bölümün açılışını çok sevdim. Yani aksiyon sahneleri gayet iyiydi. Geçtiğimiz bölümlerde döner keser gibi düşman kesilen kısımlardan ziyade gerçekten böyle e, yakın dövüş, e, birbirlerine hasar verme, birbirlerini kollama, kendini uzak tutma, bu tarzı şeylere dikkat etmişler. Sadece e, gördüğüm kadarıyla birkaç kişi kamera açılarından biraz şikayetçi olmuş. Çok bazen e, enteresan şekiller yapabiliyor. Benim için sıkıntı değildi çünkü oradaki hızlı aksiyonu vermek için yapmışlar diye tahmin ediyorum. O yüzden hiç sıkıntı değildi. Ki o kısımda baya baya zaten ağır bir spoiler oldu, e, olur gibi oldu bölümün sonu için yani. Ki kitabı okumayan arkadaşlar için de, diziyi izleyen arkadaşlar için de burada artık yeniden doğan ejderimizin kim olduğu da ortaya çıktı. Yani zaten çocuğun kafayı gördüğümüz anda, annenin, ya pardon, annenin işte saçları gördüğümüz anda heh dedik yani. Tamamdır. Çünkü bir, sürekli e, birkaç bölümde bunun yolu yapılmıştı. İşte kızıl saçlısın, ayı yersin, şöyle böyle. Zaten e, bölümün sonunda bir de tam gözüktü etti. Yani kim olarak, tam olarak kimin olduğunu gösterdiler. Yani bölümün e, mesela kitabı okumayanlar için e, ufak bir spoiler olacak. Belki merak edenler de vardır ama yani o kişinin artık kim olduğu da belli. Çünkü e, dizide sürekli bir ıslık sesi duyuyorsunuz. Yani e, ki dikkatli izleyenleriniz varsa yakalamışlardılar da. Bu kapıdan bunlardan sonra da, sonra gelen arkadaş Padan Fain. Yani onu da kendisinin sonunda bir görme imkanımız oldu. Arkadan dahi olsa kendisini görme imkanımız oldu. Daha önceki bölümlerde işte Böyle e, köşeden falan bakıyordu. Islık çaldığı zaman işte onun olduğunu falan az çok çözüyorduk, görüyorduk. Kendisini de net olarak artık e, geldiğini, yani bizimkilerin peşinde olduğunu e, biliyoruz. Yani Afet'in sırrında o da geldi ki onun orada bayağı bir işi olacak Faldara'da. Yani e, o bayağı ikinci sezon meselesi, hiç bahsetmeyelim o işlerden. Onun haricinde e, Nimue gene bu bölüm bir şova kalktı, bir böyle ultisini attı, bir şeyler yaptı. Bu bölüm benim belki de en e, böyle rahatsız olduğum olay, yani sizlerle de paylaşayım. Sizler belki ondan çok rahatsız olmadınız ama ben biraz rahatsız oldum o kısımdan. O da şu arkadaşlar. Yani bir bölüm önce Hançer'i, Hançer'den e, Mat'i kurtaran Moiraine, ya bu bölüm baya baya yani pilot atlatmak için geldi. Ya niye? Arkadaş ya baya baya pilot götürüyor. Ya çocuklar orada tehlikede, Lan tehlikede, sen tehlikedesin, Loial tehlikede. Hiçbir şey yapmıyorsun Manchin'e karşı, oradaki kara e, rüzgara karşı. Hiçbir şey yapamıyorsun. Böylece donup kalıyorsun yani ki ona söylenen laf o kadar Moiraine'i etkileyebilecek bir laf da değil. Sadece kitap bazından bakmıyorum. Dizi boyunca da bu kadının ne kadar güçlü olduğu, ne kadar kendine güvenli olduğu anlatıldı. Burada abi birden kadın dona kaldı. Hiçbir şey yapamadı. Halbuki Nimue gene bastı ultiyi, çaktı kalkanı, çıkarttı herkesi. Tamam, kapıyı gene Moiraine açtı da yani gene orada bir şey yapamadı. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizde de belki öyle gelmiş olabilir. Benim biraz kafada diziyi izleyen düz biri olarak bakıyorum. Yani normal biri olarak bakıyorum. Düz olarak yanlış anlamayın. Ee, şöyle bir durum var. Şimdi abi Egwin'e sürekli işte sen şöyle güçlüsün, böyle güçlüsün ki geçen bölüm bir kıskanma mevzu falan da oldu. Benim tahminim işte kitaplarda bir noktadan sonra biz bu kadından <laughs> nefret ediyoruz da e, bazıları sevmiyor benim gibi mesela. Ama e, ya burada Egwene niye hiçbir şey yapmıyor? Sadece işte ortada gidip geliyor gibi mesele, işte iki erkek arasında kaldı gene etti. Yani aslında kalmıyor da işte doğrudan onu oraya bir konumlat, konumlattırıyorlar. Yani niye? Yani burada bir aşk üçgeni niye kurulmaya çalışılıyor? Yani ki bence çok yanlış bir aşk üçgeni kurulmaya çalışıyor. Kursalar çok daha güzelini kurarlar. Hazır Min de geldi. Yani biz e, şimdi <laughs> diziyi izleyen arkadaşlar sürekli e, bazen ben görüyorum forumlarda, Reddit'te falan şey diye e, şey yapıyorlar. İşte Min istiyordunuz, Min geldi, ne oldu falan filan diye. Yani bence Min'le kurulabilirdi. Yani oradan daha bir e, şey olabilirdi. Yani çünkü hem Rand'ın şu anki pozisyonu e, itibariyle, çünkü işte güçlü e, erkek, yanlış anlaşılmasın burada ama güçlü erkek işte onun yanında da e, yine iki tane güçlü kadın e, profili birbirleriyle bir mücadele içindeler. O tarzda bir şey yapılabilirdi ama bunlar e, daha önce de söylediğim gibi dizi popülist hareketler yapıyor. Bunu da net olarak yine başka dizilerden e, işte yine buraya bir aşk üçgeni koyalım da nasıl koyarsak koyalım kafası olduğu için öyle geldi. Yani Fal Dara e, konusunda ben biraz şeyim, e, kırgınım kitabı okuduğum için ama çok güzel bir görüntüsü var. Yani dizi e, kısmında, yani diziyi izleyen biri olarak görsem çok beğenirdim. Yani beğendim de zaten. Yani görsel olarak muazzam bir görselliği var. Yani böyle hemen e, Tarwin geçidinin önünde tek bir kale, etrafı tamamıyla çorak. Yani e, buranın son kale olduğunu net olarak gösteriyorlar zaten. E, oradaki işte askerlerin mesela sizler de fark etmişsinizdir. Saçlarının işte yanlar kazıtılmış, üstlerde topuz bırakılmış. Mesela kitapla alakalı bunlara çok dikkat edilmiş. Bu güzeldi. İşte Lan'le orada işte bir sürü insanın tanışı olması, onunla muhabbetleri, bunlar da gayet iyiydi. Sadece üzüldüğüm bir kısım vardı. Belki sizler de ileride, ileriki bölümde gösterirler mi bilmiyorum ama e, Nimue ile yaptığı konuşma vardı işte, e, Malkier soyundan geliyorum ediyorum muhabbeti. Onu e, normalde arkadaşlar afete giden, e, afete girdiklerinde işte dünyanın gözüne giderken Malkir'in yakınından geçiyorlar. Bir gece kamp yapıyorlar orada. Orada e, işte Lan'le ilk defa e, Nimue'nin böyle karşılıklı adam akıllı konuşup e, oturup konuştukları bir sahne vardı kitapta. Orası çok daha duygusaldı. Yani bu versiyonuna göre çok daha duygusaldı. Burada sanki yani bir sonraki sahne için, yatak sahnesi için hadi bir yolu yapalım gitsin tarzında olmuş ki aynısı Rand'le e, Egwene arasında da benzer bir muhabbet döndü. O kısım beni çok şey yapmadı. Bu bölümün benim en çok sevdiğim kısmı görsel yanıydı. Yani görsel kısımda coşmuşlar. Yani baya baya orada emeklerini yapmışlar yine. Özellikle Min'in e, görüleri kitaplarda çok fazla net bir şekilde anlatılmıyordu bu. Burada biraz daha görsel olarak göstermişler. Özellikle Perrin'in baktığı zaman işte ağzının kenarından kan geliyor falan muhabbeti ki çok güzel tasarlanmıştı o. Ben sevdim o kısmı. Bir de şu Perrin'in gözler tam sarıya dönse tam olacağız. Yani o kısımda. Yani bu tarzda şeyler güzel oluyor. Yani yine e, Moiraine biraz süs gibi kaldı dedim bu bölüm başında. Niye? Çünkü yani orada gidiyor Lord'a, işte Lord bunu atar yaptı. Ki kitapta öyle bir şey yok. Lordlar yani e, Şianarlar özellikle yani e, Aes Sedai'lere çok saygılılar. Yani onlarla e, yan yana durmak, işte beraber savaşmak, yemek yemek onlar için çok büyük e, şey, bir gurur, onur. Ama burada bir atara kalktılar. Onu da kız kardeşi mevzuna bağlamaya çalıştılar ki hafif bağladılar gibi güzel bir oldu yani. Niye atara kalkıyor dedim. Oradan sonra işte kız kardeşi sürekli e, Tar Valon'la iletişim halinde olduğu için bundan biraz rahatsız olduğunu falan net olarak biraz vermeye çalıştılar. Verebildiler biraz. O kısım da iyiydi. Gel gelelim efendim. Benim e, spoilersız olarak konuşabileceklerim bu kadar. Şimdi diğer kısmı. Evet. E, kitabı okuyan güzel arkadaşlarımız. Sizler bu bölümü e, benim anladığım kadarıyla işte Discord grubunda da biraz konuşmuşsunuz. Onları da okudum. Katılamadım. Kusura bakmayın. E, sadece kanalı takip eden arkadaşlar için de. Biraz daha iyiydi evet. Yani kitaba e, biraz daha yakın bir şeyler yapmışlar ama mesela ben şundan biraz rahatsız oldum. Rand'ın her şeyi çözmesinden rahatsız oldum. Ya normalde Moiraine her şeyi çözüyordu ya işte e, işte Bela'yı e, tekrardan işte zinde hale getirmesinden, ondan sonra e, birkaç bir şey daha vardı. Unuttum şu an, kusuruma bakmayın. Yani buralardan çözüyordu Moiraine. Yani doğrudan e, tam olduğunu bilmiyordu ama e, işte e, dünyanın gözündeki muhabbette yapıyordu işte. Sen işte orada Bela'yı e, zinde hale getirdiğinde ben anlamıştım falan filan muhabbeti dönmüştü. Burada işte biraz daha e, Rand'ın çözmesi istenildi işte. Bize hani geçen haftalarda da bahsetmiştim işte e, çekmediğimiz sahneleri nereden biliyorsunuz falan diye. İşte Tam'in mesela e, çiftlik evinden e, Emond Meydanı'na götürülmesi sırasında işte o muhabbeti onları çekmişler, etmişler, vermişler. E, işte bir anda şok etkisi yaratmak için. O tamam. Yani öbür kısım zaten e, mesela orası çok enteresan geldi bir anda. Yani doğrudan New Spring'den yanlış hatırlamıyorsam New Spring'deki olayları biraz daha alıp koymuşlar. İşte oradaki savaş muhabbeti işte e, Rand'ın doğması falan muhabbetleri oradan almışlar. E, oralar, oralar zaten iyiydi ama dediğim gibi Rand işi çözmeseydi yani e, Moiraine bunu çözüp işte bak onları tehlikeye atmayalım seni alıp götüreyim dese daha iyiydi. Burada Rand'ı işte bir fedakarlık yapıyor tarzında yapmışlar ama ya bence öbür türlüsü daha güzel olurdu. Ki dizi sürekli şunu yapıyor ya, Aes Sedai'lerin kendi ajandası var. Yani kendi planları var. İşte bu o zaman çok güzel olurdu o iş. Bunu daha iyi yapabilirlerdi yani kitaptan ayrı olarak bahsedersek. Bu hoş olabilirdi. Min'in e, sonunda konuşuyorduk. Min gelsin, Min gelsin, Min gelsin. Geldi. Bir kere karakter seçimi olarak ben beğenmedim. Yani beğenenler varsa e, kusura bakmayın. Bir noktada Min şey diyor işte sana baktığımda üç tane güzel kadın görüyorum falan diye. Yani bir orada e, işte ilerideki ilişkilerden. Şimdi bakıyorum abi diziye. Yani bir e, Egwene benim için yani benim en azından bakış açımdan o kadar güzel bir kadın kastı değil. Yani İkincisi Min de çok hoşuma gitti. Geriye kaldı Elayne. Elayne'den de benim çok bir e, beklentim yok şu saatten sonra. Yani bunlar bu şekilde kastı yapıyorlarsa yani oradan da çok bir beklentim yok. Yani güzel kadın. E, bir Selaine'den beklentim var. İnşallah Selaine'in de böyle yaşlı başlı e, cadı tarzında bir şey seçmezler. Yani tamam Selaine'in o kadar yok kitaplarda da. Yani en azından e, daha böyle hoş, güzel, alımlı bir kadın seçerlerse daha hoş olabilir. Yani e, olayları çözdüğü kısmı aslında iyi yapmışlar Rand'ın ama ben dediğim gibi en baştan Moiraine olayı biraz daha çözüp işte alıp götürseydi bunu, e, tamam kitaba sadık kalmayacaklardı ama biraz daha iyi olabilirdi. E, işte Mat'in yokluğu bu bölüm yine bayağı bir e, belki bizleri üzdü. Çünkü hançer e, gelmedi. Yani Faldara'ya hançer gelmedi. Çünkü asıl e, mevzu Padan Fain'in mevzu hançerle oluyor ya, yani hançeri aldıktan sonra daha da ileriye gidiyor. Tamam şu an bir karanlık dostu ama hançeri aldıktan sonra eleman bambaşka bir seviyeye geçiyor yani. Onun, yani hançer gelmedi. O yüzden Mat'in işte iyileşme iyileşme muhabbetleri, bizimkilerin işte boruyu kaybettikleri zaman olacakları muhabbetler falan şu anda tamamıyla yalana doğru gidiyor yani. Biraz öyle bir sıkıntı. Çünkü e, ikinci sezonda onu nasıl yapacaklar bilmiyorum yani. Sırf boru çalındı diye Rand falan peşinden gitmez o borunun. Çünkü Rand ikinci sezondan, e, ikinci kitaptan itibaren, üçüncü kitapta biraz daha fazla var da, adam bir atara kalkıyor işte ben artık Aes Sedai'lere bağlı değilim. Beni kontrol edemeyeceksiniz. Ben delirmeyeceğim. Ben Rand al'Thor'um işte iki nehirliyim. Beni, ben yeniden doğan ejder değilim kafasına giriyor ya sürekli. Ya burada onu bayağı yıktılar. Benim diye geldi herif. Baba ne oluyor ya? Ne yaptın yani sen? Bir anda ortalığı birbirine kattı. Afet meselesine gelirsek yani e, Tarfin geçidi ben yanlış hatırlamıyorsam daha uzakta. Yani o kısım biraz enteresan olmuş. Tarfin geçidini hemen dibe koymuşlar. Yani o biraz enteresan bir seçim olmuş ama bakalım ne çıkacak. Bir de orada bir savaş yaşanıyordu. O savaş nasıl olacak, nasıl edecek? Bakalım olacak mı bir de? Yani çünkü orada hatırlarsınız, kitabı okuyan arkadaşlarım siz benden belki de çok daha iyi hatırlarsınız. Rand'ın böyle gökyüzünden e, Trollocs'larla işte Şianarlılar savaşırken Rand'ın gökyüzünden gelip işte orada bir ortalığı birbirine katma olayı vardı. Yani bakalım o nasıl olacak? Yani olacak mı? Bilemiyoruz. Yani böyle ayak direğe direğe buraya kadar geldik. Adını hatırlamıyorum ama e, kusuruma bakmasın. Geçen hafta birçoğunuz e, at, baya baya işte bu dizi nasıl çekilmeliydi, işte bölümlerde nasıl olmalıydı, konu konu yazmışsınız. Hatta bir arkadaşım Ellerine sağlık, yüreğine sağlık. Yani birçoğumuzun düşüncelerine tercüman olmuş. sekiz bölümü böyle takır takır yazmış ve o şekilde e, çekilseymiş çok daha iyi olurmuş. Ayrı mesele ama elimizdeki bu. E, biz haftaya zaten sezon finalinde yapacağız. E, ben ikinci sezonun sadece birinci bölümünü izleyeceğim. E, eğer umut vaat ederse devam edeceğim arkadaşlar. Eğer umut vaat etmezse ben bu diziyi e, orada bırakacağım. Sizler bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben biraz gömdüm gibi oldu ama kusuruma bakmayın yani. Bu iki bölüm sonrasında tamam iyi bir bölüm geldi ama e, o kadar bence iyi değildi. Biz e, şu an kötünün iyisine şükreder hale geldik. Öyle bir durum var. O yüzden e, kusuruma bakmayın efendim. Sizler neler düşünüyorsunuz bölümle alakalı, dizinin gidişatıyla alakalı? Yazın yorumlara, konuşalım, muhabbet edelim. Discord'un linkini gene bu videonun altına da bırakıyorum. İsteyen gelsin, orada da muhabbet edelim. Ben olmadığım zaman bile sizler kendi aranızda zaten yine dizinin kritiğini yapıyorsunuz. O kısımda da sizlere çok teşekkür ediyorum. Orada yardımcı olan arkadaşlara. Evet efendim. Benden şimdilik bu kadar. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.